Herkese merhaba, ben Alperen, yeni videoya hoş geldiniz. Hatırlarsanız bundan yaklaşık 3 hafta önce bir video çekmiştim ve bu videoda demiştim ki şu an ilk defa elimi görüyorsunuz. Eğer bu videoya 10.000 beğeni gelirse ayaklarımı da...
Oh, oh my God.
İşin şakası bir yana, eğer 10.000 beğeni gelirse de en yakın zamanda yüzümü göstereceğim. Ve o videoya 10.000 beğeni gelmedi. Açıkçası buna da şaşırmadım zaten. Ama son zamanlarda herkes artık kamera açmamı istiyordu. Ben de sizleri kırmadım ve karşınızdayım. Ama öncesinde
Bilemem kardeş. Kanala abone olmadan içinden ne çıkacak bilemem.
<laughs> Nasıl yani?
Bilemem kardeş. İzlemeden beğenmeyenlere video ne getirecek bilemem.
O zaman tekrardan bir giriş yapalım. Herkese merhaba, ben Alperen, yeni videoya hoş geldiniz. Şimdi konumuza gelecek olursak son günlerde Counter Strike 2 çıktı ve CSGO'yu tozlu raflara bıraktı. Maalesef Counter Strike 2'yi test etme şansım olmadı. Peki neden diyeceksiniz? Alın size nedeni. Ama videolarını falan izledim. Yani yalan yok, gerçekten beğendim. Bence gayet güzel olmuş. Fakat geçenlerde karşıma bir shorts videosu çıktı ve Counter Strike 2'de topluluk sunucuları olmadığını öğrendim. Bu yüzden de Surf gibi oyun modlarının şu anda henüz oynanamadığını fark ettim. Ben de 1500 gündür oynamadığım için bir hayli özlemiştim. O zaman hazırsanız Counter Strike 2'de olmayan Surf oyun modunu kendimiz yapalım. Modelleme yapmayı sevdiğim için işe ilk başta Surf'teki haritalar gibi modelleme yaparak başladım. Açıkçası beni çok böyle yoracak modeller yoktu. Öyle birkaç Surf için eğimli yerler yaptım. Geri kalanları Unity'de yaparım diye bıraktım. Bu arada siz de benim gibi modelleme yapmak istiyorsanız açıklama kısmında bulunan Udemy kursuma göz atabilirsiniz. Hadi gelin videoya dönelim. Ardından Unity'ye geçtim ve ilk başta kendime bir karakter kontrolleri ayarladım. Bu kontroller klasik FPS modu için yapılan karakter kontrolleri oldu. Daha sonra level design'ı yapmaya başladım. Açıkçası bu konuda zayıfım. O yüzden çok bir beklentiniz olmasın. Ama elimden geldiğince güzel bir şekilde bir şeyler yapmaya çalıştım. Oyun oynama kabiliyetim pek iyi olmadığı için zor bir harita yapmadım. İzlerken şey diyebilirsiniz, bu ne biçim harita, bunu herkes kolay bitirir. Evet doğru, haklısınız ama kendim yeteneksiz olduğum için kendime göre bir şeyler yaptım diyebilirim. Bölüm tasarımını yaptıktan sonra grafik ayarlarını yaptım. Daha sonra bir gökyüzü ayarladım. Ve son olarak da Sketchfab'den hazır bir el aldım. Oyuna ekledim. Elimiz boş kalsın istemedim. Ve Surf oyunu bitti. Bunun dışında ufak tefek düzenlemeler tabii ki de yaptım ama bunlar pek önemsenmiyor. O zaman hazırsanız oyuna geçelim. Ama öncesinde kısa bir hatırlatma. Bu aralar canlı yayın yapmaya başladım. Eğer sen de canlı yayınlardan hemen haberim olsun istiyorsan Discord sunucuma katılabilirsin. Linki açıklama kısmında. Evet arkadaşlar, hazırsanız oyunumuzu oynayalım. Ben böyle ara ara yanlışlıkla yana sürekli bakacağım çünkü kendimi görmeye hiç alışkın değilim. Şimdi oyundan bahsedecek olursak oyunun grafikleri gerçekten bence güzel oldu. Hani şöyle bir etrafa falan bakınca tek sıkıntı elimizdeki şey birazcık donuk böyle. Buna bir animasyon eklesem güzel olurmuş ama üşendim. Bir de şu şey var. Şunu ayarlamayı unuttum. Sadece ellerin gölgesini görüyorsunuz ama sıkıntı yok. Eskiden zaten CS'de de vücut yoktu. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Oyuna geçecek olursak hazırsanız başlayalım. Valla bayağıdır surf yapmıyorum. Yaklaşık 1500 gündür falan. Şimdi üst üste kötü oynarsam kusura bakmayın. O zaman başlayalım. Şöyle bir hop. Şöyle. Heh, güzel. Şimdi mekanikler falan CS'dekine bayağı bir benzetmeye çalıştım. Mekanikler fena değil. Şurayı kaçırdık. Sıkıntı yok. Şuradan bir gidelim. Şöyle bak, geniş alınca güzel oluyor. Aynen. Birkaç kere denemek için oynadım ama baştan sona oynamadım. Sadece öyle ufak tefek hani mekanikler olmuş mu? Yoksa o kadarcık da oynayalım yani. Ama baştan sona şimdi ilk defa sizin oynayacağım ve en sevdiğim kısım. Ben bunu CS maplerinde de olanları çok seviyorum. Biraz o an odaklandım. Şöyle şuradan atlarsak bu sefer sola geçeceğim. Güzel, aynen. Hop şöyle. Şöyle. Buradan atlaya... Milimle kaçırdım ya var ya.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Şimdi şuradan tekrardan bir şey yapacağız. Bu arada mekanikleri gerçekten güzel. Bir de ben elimi kullanmayı çok seviyorum konuşurken.
Ellerimi kullanmam biliyor musun Erto?
Böyle sürekli oyundan elimi çekip fareden elimi çekip yanabilirim. Çünkü bu bende alışkanlık olmuş. Yani konuşurken ellerimi kullanıyorum. Şöyle. Şuradan. Hop. Bir de şöyle. Tamam, güzel. Şuradan şöyle gelirsek. Hop. Bu sefer yapacağım. Birazcık gergin gittim. Şöyle bir de şuradan geniş aldık. Güzel. Bakın akıcılık güzel. Mekanikler güzel ama oynaması zor. Ben zaten bayağıdır oynamadığım için bu normal yani. O kadarcık da olacak. Şimdi şuraya bir gelelim. Şuradan şunu yapabilirsek buraya birazcık odaklanmam lazım. Şöyle geldim. Güzel, güzel, güzel. Şimdi şuradan geniş alıyorum. Geniş alıyorum. Şöyle hop. Bu tarafa geçersek süper. Buradan da böyle. Bu sefer bakın ilerledim bayağı bir. Sanki bu sefer bitecek gibi. Şuradan gelelim. Oy. Bayağı da uzun yapmışım ya. Biraz abartmışım sanki. Şuradan şöyle gelirsem. Hadi yetiyor mu? Oy. Oy ne ya? <laughs> Buraya kadar daha önce hiç oynamamıştım bu arada. Öyle ilk girişleri denedim. Şuradan süper. Buradan şuraya mı gideceğiz? Oğlum buradan oraya nasıl gideceğiz ya? Şuradan güzel bir ivmelenme almamız lazım. Kaçırma, kaçırma, kaçırma. Bir milimle kaçırma. Tamam, şu an sakinim. Daha odaklanarak oynayacağım. Da oraya kadar böyle konuşmasam da olur. Genelde son zamanlarda bir şey fark ettim. Yaptığım oyunlardan çok oyunların oynama kısmı beni yoruyor. Harbiden. Ya bu Google Play serisi hariç. O güzel. O tam mekanikleri falan oturuyor. Abi onun mekaniklerine çok laf yiyorum. Ama oynadığınız zaman anlayacaksınız. Şu an size izlerken öyle geliyor da oynarken öyle gelmeyecek. Şuradan da geçersek. Hop.
Bak burayı çok zor yapmışım ya. Ya orayı geçemiyorum bir türlü. Bu sefer artık geçmek istiyorum ya. Harbiden biraz yordum. Normal surf'den pek bir farkı yok. Normal surf bir tık daha akıcıdır. Olabilir. Gene geldik sevdiğim kısım. Aa, ben bunu yapmayı seviyorum ya. Bunu yapmak harbiden zevkli oluyor. Normal surf yaparken de böyle şeyler oluyordu. Ben hatırlıyorum. Ne kadar bayağıdır oynamıyor olsam da. Bir de video için ışık açıyorum ekstra. Şu an gündüz ışığı iyi ama ekstra ışık açıyorum. O gözümü bayağı bir alıyor. Tamam, bu sefer harbiden yapacağım çünkü video çok uzun olacak. Yani artık oraya geçebilmem lazım. Odaklan Alperen. Daha yaratıcı bir surf haritası yapılabilirdi. Ben de farkındayım.
Sen mi farkındasın yani sadece yani?
Şuradan atlayabilirsem çok güzel. Bir de şöyle atladım mı? Bu sefer oraya bayağı dikkat edeceğim. Harbiden. Orası neresiydi? Orası şu kırmızıdan sonrası. Şimdi şuradan geliyorum. Hop şöyle geniş aldım. Bu sefer hallediyoruz gibi. Çok güzel ilerliyoruz. Ayıptır söylemesi. Şöyle nazar değmeden şöyle gidelim. Az daha düşüyorduk. Az daha düşüyorduk. Kendi kendine hafiften yukarı çıkıyor. Sebebini bilmiyorum. Buradan oraya nasıl şey yapacağız? Şuradan geniş alırsa bu. Hadi. Vallahi bu sefer geçtik. Bu sefer geçtik. Buradan inşallah oraya ulaşıyordur. Çok güzel. Bir de şöyle alırsak. Ben bunu vallahi hop zıpladım, bir şekilde hallettim. Abi bir daha zıpladım. Bir dakika. Tamam tamam tamam. Oo, bu sefer işte bu. Bu sefer yeteneklerimi konuşturdum. Sonunda başardık. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın. Hoşça kalın.
Tam ne?
Evet, Mustafa'ya ben çok sevdiğim için oğlum.
Tam benlik.